Merhaba. Bizim ısrarla sürdürmeye çalıştığımız adalet ve hukuk vurguları için birileri şöyle diyor. Efendim işte niye filancaları bu kadar savunuyorsun? Kendileri bile kendilerini bu kadar savunmazken. Buna evvela şunu söyleyelim. Biz filanları veya falanları değil, hukukun temel prensiplerini savunuyoruz. Adil yargılanma hakkını savunuyoruz. Masumiyet karinesine riayet edilmesi gerektiğini savunuyoruz. Suç ve cezanın şahsiliği prensibine uyulması gerektiğini savunuyoruz. Savunma hakkının hakkıyla kullandırılması gerektiğini savunuyoruz ve herkes için bunu savunuyoruz. Bizim geçmiş dönemlerde bu konuda muhataplarının kimliğine bakmaksızın aynı prensipleri savunduğumuzun çok sayıda örnekleri var. Mesela 1994 senesinde şimdiki DEM Parti'nin o zamanki kısaltılmış ismiyle HEP olarak devlet operasyonuna maruz bırakıldığı ve devlet güvenlik mahkemeleri eliyle takibata uğradığı, seçilmiş milletvekillerinin meclisten çıktıklarında karga tulumba polis araçlarına bindirilip gözaltına alındığı ve partinin kapatıldığı dönemde buna tepki gösterdiğimiz biliniyor. Bilmeyenler arşiv kayıtlarına bakabilirler. O günlerde attığımız manşetlere ve yaptığımız yorumlara bakabilirler. Aynı şekilde Refah Partisi'nin, Fazilet Partisi'nin kapatılmasına da karşı çıktık ve dedik ki partileri halk kapatır. Keza 2008'de AKP'ye açılan kapatma davasına da karşı çıktık. Yine aynı gerekçeyle. Milletin teveccüh ettiği partilerin yargı kararıyla, Anayasa Mahkemesi kararıyla kapatılması demokrasiyle de hukukla da bağdaşmaz dedik. Yine Ergenekon ve Balyoz davalarında gördüğümüz kural ihlallerine de itiraz ettik. Adil yargılanma hakkının ihlal edilmemesi gerektiğini, uzun tutuklulukların yargısız infaza dönüştüğünü ve buna meydan verilmemesi gerektiğini onlar için de ifade ettik. O zaman İlhan Selçuk gibi bazı kişilerin çok ileri yaşta evleri basılıp gözaltına alınmalarının doğru olmadığını ifade eden yazılar yazdık.
Ve bundan dolayı bizi o dönemde kendi içimizden bir kısmı Ergenekonculukla suçlayanlar oldu. Hiç alakası yoktu halbuki. Biz HEP'e yapılan ve sonraki devamı olan partilere yapılan hukuksuz operasyonlara karşı çıkarken bu partinin ideolojisini benimsediğimiz için yapmadık bunu. Demokrasi ve hukukun gereğine uyulması gerektiğini düşündüğümüz için yaptık. Aynı şey Refah Partisi, Fazilet Partisi, AKP için de geçerli ve içlerinde darbeci zihniyete sahip oldukları çok kesin olan bir kısım insanlar da yer alan Ergenekoncu ve balyozcuların yargılandığı süreçte gene benzer hassasiyeti kurallar üzerinden, hukukun temel prensipleri üzerinden ortaya koyduk. Onun için işin böyle anlaşılması lazım ve bu süreçte de yine aynı tavrın bir devamı olarak yapılan hukuksuzluklara, adil yargılanma hakkı ihlallerine ve bütün bu hukuksuz işlemlere yine aynı prensiplerden yola çıkarak itiraz ediyoruz. Bu son birkaç ay içinde yeniden bir tırmanış yaşanıyor gördüğümüz gibi. Bizim 22 Ekim'de tutuklanmamızla başlayan süreçte silsile halinde, zincirleme şekilde çok farklı kesimlerden insanlar benzer operasyonlara maruz bırakıldılar. Esenyurt Belediye Başkanı'ndan başlayın, Ekrem İmamoğlu hakkındaki soruşturmalara, Ümit Özdağ'ın haftalardır tutuklu olmasına ve daha birçok benzer operasyonlara yine aynı prensiplerin gereği olarak itiraz ediyoruz. Bu söz konusu insanlarla, bu operasyonların hedefi yapılan insanlarla aynı görüşte olduğumuz anlamına kesinlikle gelmez. Çok farklı fikirleri savunduğumuz insanlar da var. Ama onlara yapılanların da hukuka uygun olmadığı kanaatimizin gereği olarak bu tavrı ortaya koyuyoruz ve diyoruz ki herkes için adalet ve demokrasi. Bizimle aynı düşüncede olmayanlar dahil. Ve mevcut durumda iktidar Tek adam rejiminin verdiği imkanları kullanarak ve yargıyı da kendi hedeflerine alet ederek toplumun geneli üzerinde bir sindirme ve susturma operasyonu gerçekleştirmek istiyor. Buna demokrasiye ve hukuka inanan hiç kimsenin teslim olmaması, rıza göstermemesi ve itiraz etmesi gerekiyor. Ortak paydamız hukuk, adalet ve demokrasi olmalı, hep söylediğimiz gibi ve bunu da çok güçlü bir dayanışma içerisinde ortaya koyabilmeliyiz. Ve bu konuyla ilgili olarak yeri geldikçe hep tekrarladığımız gibi Üstad Bediüzzaman'ın sözüyle tamamlayacak olursak, meşrutiyet hakimiyeti millettir, demokrasi millet hakimiyetidir. Mevcudiyeti milleti göstermek lazımdır. Milletin var olduğunu göstermek lazımdır. Mevcudiyetinizi ittihatla gösteriniz, birleşerek gösteriniz. Farklı fikirler, farklı siyasi tercihler bu noktada bir kenara bırakılmalı ve bu ortak paydayı paylaşan, bu ortak paydada buluşmak gereğine inanan herkesin demokrasi, adalet, hürriyet için güç birliği yapması kaçınılmaz bir zorunluluk. Ve bunun bir an önce yapılması lazım. Kaybedecek saniye yok. Çünkü bu noktadaki gecikmeler ve ortak paydada buluşmayı engelleyici tavırlar tek adam rejiminin baskı ve dayatma politikasının daha da kronik boyutlar kazanarak devam etmesini netice veriyor ve bundan da hepimiz zarar görüyoruz. Buna bir dur demek için hep birlikte bu dayanışmayı gerçekleştirmek mecburiyetindeyiz.